Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Safiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men zeyyenehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men kerremehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men azzamehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya men allemehullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel murselin. Esselatu vesselamu aleyke ya imamel muttaqin. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Esselatu vesselamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya şefi'al muznibin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri, vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, her şeyi yoktan var eden, her şeye hakim olan, her şeye hükmeden Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bu sahur vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin, tuttuğumuz oruçlar hürmetine, Ramazan ayı hürmetine günahlarımızı bağışla, bizi af eyle, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ramazan ayının feyzinden ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Ramazan ayını güzel bir şekilde idrak eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, Tuttuğumuz oruçlarımızı, okuduğumuz mukabelelerimizi ve kıldığımız teravih namazlarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Bütün ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde tam bir huşu içinde ve bir teslimiyet içinde yapan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın bütün kötü ahlaklardan, kötü hasletlerden sana sığınıyoruz. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Ya Rabbel Alemin, ellerini açmış, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle. Hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu oruçlu ağzımızla sana dua ediyoruz, sana niyaz ediyoruz. Sana hakkıyla dua eden kullarından eyle bizleri, duaları kabul olan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam ittiba etmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi dünyanın her türlü sıkıntılarından beri eyle, ahiretin de her türlü zorluklarından biri bizi beri eyle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada bize iyilikler ve güzellikler ihsan eyle, ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennemin azabından koru Allah'ım. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Bizi müttaki kullarından eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, niyazımız sanadır. Biz ancak sana dua eder ve sadece sana ibadet ederiz. Ya Rabbel Alemin, merhametini, inayetini üstümüzden esirgeme. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Amin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.